Bugün bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran, merhametiyle gönülleri fetheden, insanlığa en güzel ahlakı miras bırakan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mübarek soy ağacını ve ona en yakın olan sahabeleri anlatacağız. Onun ailesini, yol arkadaşlarını ve İslam'ın yayılmasında büyük rol oynayan bu kutlu isimleri daha yakından tanıyacağız. Hazırsanız bu manevi yolculuğa birlikte çıkalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soyu itibarıyla Arapların en asil kollarından biri olan Adnanilere mensuptur. Bu nesep Hazreti İsmail aleyhisselam aracılığıyla Hazreti İbrahim'e aleyhisselam kadar uzanır. Daha sonra sırasıyla Maad Nizar Mudar, İlyas Müdrike, Huzeyme Kinane Nadr, Malik Fihr, Kureyş kabilesinin atası, Galip Lüey, Kab Mürre Kilab, Kusay, Abdümenaf, Haşim Abdülmuttalib dedesi, Abdullah babası. Anne tarafı ise Amine bint Vehebe annesi, Vehebe, Abdümenaf, Zühre, Kilab bu noktada baba tarafından soyuyla birleşir. İslam tarihinde önemli bir yere sahip olan sahabeler, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yakın arkadaşları ve ilk Müslümanlar arasında öne çıkan bazı isimler ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile olan akrabalık ilişkileri de şu şekildedir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Bekir ilk halife olup altı yüz otuz iki ile altı yüz otuz dört yılları arasında halifelik yapmıştır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem en yakın dostu ve kayınpederidir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ikinci halife olup altı yüz otuz dört ile altı yüz kırk dört yılları arasında halifelik yapmıştır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kayınpederi olup kızı Hazreti Hafsa Peygamber Efendimizin hanımıdır. Hazreti Osman radıyallahu anhu üçüncü halife olup altı yüz kırk dört ile altı yüz elli altı yılları arasında halifelik yapmıştır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem damadıdır. Hazreti Ali radıyallahu anhu dördüncü halife olup altı yüz elli altı altı yüz altmış bir yılları arasında halifelik yapmıştır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem amcasının oğlu ve damadıdır.
Peygamber Efendimizin yanında olan sahabeler, İslam tarihinin en önemli isimleri olup Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem davasına destek veren ve İslam'ın yayılmasında büyük rol oynayan kişilerdir. Bunlar Hazreti Hamza radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin amcası olup Uhud Savaşı'nda şehit olmuştur. Hazreti Abbas radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin amcasıdır. Hazreti Cafer-i Tayyar radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu olup Hazreti Ali'nin kardeşidir. Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin evlatlığıdır. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin müezzini olup kölelikten azat edilerek ilk Müslümanlardan biri olmuştur. Hazreti Talha radıyallahu anhu ve Hazreti Zübeyir radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin yakın sahabeleri ve cennetle müjdelenen on sahabeden Aşere-i Mübeşşere ikisi. Hazreti Muaviye radıyallahu anhu, Peygamber Efendimizin vahiy katiplerinden biri olup aynı zamanda Emevi devletinin kurucusudur. Hazreti Hasan el-Basri radıyallahu anhu, tabi'in döneminin büyük alimlerindendir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ailesi, ona gönülden bağlı sahabeleri ve dört büyük halife, İslam'ın temellerini atan ve bizlere bu kutlu dini ulaştıran mübarek şahsiyetlerdir. Onların fedakarlıkları, imanları ve peygamberimize olan sevgileri asırlardır gönüllerimizde yaşamaya devam ediyor. Bu kıymetli isimler sadece tarihin birer parçası değil, aynı zamanda bizler için birer rehber ve örnek olmaya devam ediyor. Onların ahlakını, adaletini ve peygamberimize olan bağlılıklarını anlamak ve hayatımıza taşımak bugün de bizlere ışık tutar. Bu videoda İslam tarihinin en özel isimlerini birlikte andık ve onların izinden gitmenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırladık. Eğer bu anlatım sizi etkilediyse ve daha fazlasını öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımız için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.